Merhaba, bugünkü videonun konusu Peter Prensibi. Peter Prensibi, Dr. Laurence J. Peter tarafından oluşturulan bir kavramdır ve genellikle bir organizasyon içindeki bireylerin yetenekleriyle ilgili bir gözlem olarak tanımlanır. Prensip şu şekilde özetlenebilir: İnsanlar yetenekleriyle değil, pozisyonlarıyla yükselirler. Bu nedenle bir kişi sonunda kendi yetersizliği seviyesine ulaşır. Ya da bir başka deyişle insanlar hata yapmaya başladıkları seviyeye kadar yükselebilirler. Bu prensip bir çalışanın bir organizasyondaki kariyerinin başlangıcında yetenekleri veya başarılarıyla terfi ettiklerini ve sonunda o kişinin o pozisyondaki görevlerini yerine getirme yeteneğini aşacak bir pozisyona terfi ettiklerini öne sürer. Sonuç olarak bireyler yeteneklerinin üzerinde bir pozisyona ulaştıklarında bu durum iş verimliliğini olumsuz etkileyebilir. Burada vurgulanması gereken önemli noktalar şunlardır. Bir kişi